Kadınlarda PSAS sendromu. PSAS sendromu sürekli uyarılma sendromu demek. Çok korkutucu, sıkıntılı bir durumdur. Yani düşünün ki herhangi bir yerde duruyorsunuz ve sürekli genital bölgenizde bir uyarı var. İlişki girme isteği oluyor. Aslında bu pseudo bir ilişki anlamına geliyor. Yani genital bölgenizde sürekli uyarılmış ve dolgunluk hissediyorsunuz. Ve size çok ızdırap veriyor bu durum. Bu durumun nedeni birçok neden olabilir. Psikolojik, hormonal ve biyolojik vitamin eksikliklerine bağlı olabiliyor. Ama en çok gördüğümüz bizim nöroenflamasyona bağlı olma ihtimali yükseliyor. Yani nöroenflamasyon dediğimiz genital bölgeyi innerve eden pudental sinir olsun, genitofemoral sinir olsun, ilioinguinal ve iliohipogastrik sinirler olsun. Bunların muayenelerinde hassasiyet, ağrı hissederseniz PSAS tedavisinde son derece başarılı oluyor. PIT uygulamaları, %5 dekstroz uygulamaları, pudental sinirin sakral bölgenin sinirlerine yaptığımızda yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz. PSAS tedavisi gerçekten zor bir tedavidir. Ve PIT tedavisi bize çok yardımcı oluyor. Bununla ilgili bir son zamanlarda 3 tane vakam oldu ve üçünde de %100'e yakın, %80-90'a yakın tabii ki farklı bazı ilave ilaçlar da kullanarak başarı şansı elde ettik. Bu çok önemli ve PSAS ile ilgili sıkıntısı olan varsa bu videonun altına yazabilir, bilgi isteyebilir, bizimle iletişime geçebilir.